Evet gençler, bugünkü konumuzu söylemeden öncelikle söyleyeyim, ortalığın dağınıklığına bakmayın. Bu tarz işlemlerle uğraşırken dağınık çalışmaya bayılırım. Bu parça bu cihazındı, ben kestim. Hemen cihazımızı göstereyim size. Bunun e, yaptığı işlem şu anki kayıt aldığım kameranın yedek bataryalarını e, şarj etmesi. Malum gün içerisinde iş sahasında ve benzeri epeyce kullandığım için yedek bataryalar taşıyorum. Onu şarj ederken işte onu kullanıyorum ve benzeri. E, bu üründe o işe yarıyordu. E, malum olarak kameranın fiyatı e, yüksek olduğu için ve diğer parçaları da orijinal aldım daha sonra problem yaşamamak için. Onun için keyfi olarak diyeyim hatta bu şarj cihazında dedim yan sanayi alayım bakalım ne kadar dayanacak. Çünkü epeyce cüzi bir miktardı orijinaline kıyasla, yarısından da aşağıydı. E, tahmin ettiğim gibi içerisine uyduruk bir kart koymuşlar. E, üzerinde de işte nasıl diyeyim size, Çin malıyla tabir ettiğimiz plastik. E, iki tane burada şey var. E, bir T F C girişi, iki tane bildirim ışığı var. Şarj olup olmadığına dair pillerin ya da şarj olduktan sonra tamamlandığına dair. E, bugün randevularımı bitirdim çalışırken. E, araba bir arabaya bindiğimde yanık kokusu. Bir iki haftadır kullanıyordum. Tahmin ettiğim gibi bir iki hafta yoğun kullanım sonrasında kendini imha etti. E, yine tahmin ettiğim gibi sıcaklıktan kaynaklı. E, ürün kullanımdayken, pilleri şarj ederken fazla ısınıyor ve bir kart içerisine, içerisindeki kartın, e, içerisine iki tane pil şarj edecek devre koydukları için epeyce ısınıyor. Ve arabanın içi de zaten son günlerde havada ısındı. E, zaten sıcak. E, soğuyamıyor cihaz epeyce ısındığından kaynaklı. E, kartı yanmış. E, iç, üzücü durum şu, iç içerisinde iki tane yedek bataryam vardı. Bataryalar da buna keza epeyce pahalı. E, hemen söktüm işte bataryaları, baktım. Böyle ne bileyim erime, şişme ve benzeri aşırı voltaj almışlar mı diye. Bataryaların bir sıkıntısı olmadığını gördüm. Elbette ufak tefek problemleri vardır ama umarım büyük bir sıkıntı yaratmaz. Sonraki zamanlarda göreceğiz. E, tabii bu şekilde kablolar falan yoktu üründe. Dediğim gibi burayı da ben kestim. Şu şekilde ürün kapalı, şu delikler deliksiz falan. Bu delikleri de ben deldim. Şimdi hemen hem nedenini açıklayayım hem de şu üç kuruşluk ürünü, e, ömürlük bir hale, ömürlük demeyeyim de o kadar garanti konuşmayayım. Ya verdiğiniz üç kuruşa değecek hale getireceğiz. E, ne şekilde? Tabii ki ısıdan kaynaklı problem yarattığı için ürünü soğuk tutacağız. Hatta olması gerekenden, orijinallerinden bile soğuk tutacağız ki çok daha uzun ömürlü kullanalım. E, dört tane sunta vidamız, beşe beş bir tane fanımız. Hemen ürünü, e, normal halini gösterdim, satın aldığımdaki hali. E, iki tane batarya koyuyoruz, ikisini birlikte şarj edebiliyor. Şöyle, e, altında vidalar vardı. Sabit kalması için şurada, şurada, şurada orijinal vidaları.
E, ben onları söktüm. Şu şekilde pil haznesini çıkardım öncelikle. E, içerisinde de bir kartımız var. Hemen dişlerinden çıkaralım. Kartımızı da çıkardım. Bu kablolarımız yoktu, baştan söyleyeyim. Şurada e, T F C girişinin sağ tarafından şase alıp e, ha şöyle öncelikle şunu açıklayayım anlamanız adına. E, ürünü ikiye bölercesine şöyle yapmışlar. Bir pil şarj eden yer burası. Umarım net bir şekilde görüyorsunuzdur. Diğer pili şarj eden yer de burası. E, bu arada ürün arabanın içerisinde ısındığında epeyce ısınmıştı ve bak altındaki şeyi görebiliyorsanız şu şekilde. E, artık damlama aşamasına gelmiş plastik, o kadar erimiş. E, bunu ikiye bölmüşler. Aynı ürünlerden sağda sola da kullanmışlar. Yani şöyle söyleyeyim, bir kart içerisinde iki tane pili şarj etmek için farklı farklı devreler yapmışlar. Farklı derken aynı devreler ama iki çarpı yapmışlar. E, bu taraftaki devre muhtemelen diğer devre işlemini tamamladı, bitirdi, şarj etti. Ve diğeri de hala devrede olduğu için ısıya dayanamayıp patlak verdi. Şurada şuna benzer bir cihaz vardı. Patlamış, yanmış, etmiş. Ee, sevindirici tarafı da şu ki e, bu taraftaki ürün problem yaratırken, ürünler patlar çatlarken bu taraftaki ürün işlemini bitirmiş olduğu için hiçbir sıkıntı yaratmamış. Yani çalışır halde e, şu şekilde, tabii kutunun içerisindeyken pili taktığımızda çalışır halde hala şarj ediyor. Ama bu demek olmuyor ki birkaç şarj içerisinde o da ısıdan kendini imha etmeyecek. E, hemen buna bir çözüm buldum. Sizlere de göstereyim. Dediğim gibi bu şekilde söktüm, batırdım ürünü. Hemen kapağını çıkarayım. Şu anlık bir işlemimiz yok. Hemen kartın e, T F C girişinin sağ tarafından bir şase, e, arızalı tarafından da e, artı alabileceğim bir yer. Hemen lehim aldım. Güzel bir şekilde lehimledim. Artı ve eksi aldım. E, bunların sebebi, e, bu arada giriş beş altı volt arası. Bunların sebebi şu: beşe beş fanımızın beslemesini yapabilmek için. E, haricinde burada yaptığım işlem kartın e, bağlantıları olmayan yerden, lehimlenmeyen yerden, yani patlak lehimin içerisinden deldim ama çalışır tarafı hiç ellemedim. E, birkaç, üç, dört hatta beş tane delmişim. İçerisinden hava akımı olabilmesi için, serin durması için kartın şöyle, onun da altı bu şekilde kapalıydı. Kestim altını. Gördüğünüz eriyen kısmı kestim. E, karta göre güzel bir yer hazırladım. Serin kalabilmesi adına. Hemen kartı yerine yerleştiriyorum şimdi. T F C girişini şu şekilde yerleştireceğim. Öncelikle yapmamız gereken bir şey var mı? Yok. Şu şekilde olursa da daha sonra tekrardan çeviririz artık. Kelimeleri telaffuz etmekte bile zorlanıyorum. Ee, evet, saat sabaha karşı diyordum ama dört beştir. Ama yedi olmuş, sabah olmuş hatta. Ee, malum şehir turu yapınca İşten sonra kahveyi de fazla kaçırınca uyku tutmadı. Uğraşmam gereken bir sürü işim varken bugün bununla uğraşmayı tercih ettim. Epeydir uğraşmıyordum böyle soğutma, ısıtma sistemleriyle. Normalde severim ama vakit bulamadığım için bugün bir delilik yapayım dedim. Ee, istemsizce yaptım hatta. Şu an uykusuzum. Hadi ama zaman kaybettiriyor bana ama yapabileceğim bir şey yok. Biraz sıkışık içerisi. Kartı yerine oturtmaya çalışıyorum. Hadi ama sanırım oturdu, evet. Şu an kart yerine oturdu. Ee, şu çıkardığım artı eksileri e, şuradan geçireceğim. Aynı anda şuraya hmm, on iki volt fanımız bu arada e, normalde. Ama altı voltla da bu ürünü rahat bir şekilde soğutabilecek derecede kademede dönüyor, öyle söyleyeyim. Şuraya ufak üçgen bir delik açtım ki e, fanın kabloları buradan güzel bir şekilde arka tarafa geçsin bağlantı için. Hemen onları geçireceğim. Bu arada bunu da yaparken size şunu açıklayayım. Buna benzer bir ürün yaptım daha öncesinde. E, hatta üç buçuk dört yıl kadar oldu. Hala araçta aktif bir şekilde kullanıyorum. E, bir üründe demeyeyim, içerisinde e, neydi o ya? Post cihazımı şarj eden adaptör, e, arabaya Bluetooth'la bağlanabileceğim bir kart, ekstradan telefonlarımı şarj ettiğim araçta bir kart, hatta bunu da şarj ettiğim kart. E, birkaç daha ürün vardı, hatırlamıyorum şu an için. Ee, içerisindeki ürünler de epeyce böyle AliExpress ürünü, yan sanayi uyduruk ürünler ve dört buçuk yıldır kullanıma e, devam ediyorum. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Şom ağzımızı açmış olmayalım ama e, bu tarz bir soğutma sistemi yapmıştım. Ondan kaynaklı olduğunu düşünüyorum ki yüzde doksan. Çünkü e, aynı ürünlerden dörder beşer kez satın aldım ve e, en sonunda dedim bu şekilde olmayacak. Buna bir soğutma yapalım. E, buna da benzer bir soğutma yaptık sayılır. Ee, dediğim gibi normalde iki pil şarj ediyordu ama artık burayı bağlantı ucu olarak kullanacağım. İkisi de çalışır halde olsaydı bağlantı ucunu alta bırakırdım, hiç sıkıntı yok. Ama burada bir hazne olduğu için rahat bir şekilde bağlayacağım, kapatacağım. Bir tarafı hala kullanıma açık ve serin bir şekilde pili şarj edecek. Ee, işlemi hızlandıralım. Şu şekilde bunu buraya sabitledik. Altını görürseniz direkt karta bakıyor ve kartın üzerinde beş tane birer milimlik delik var. E, artı olarak harici delikler de açtım, size göstereceğim. Şuralarda bir, iki, üç, dört, beş. Ee, bunu taktığımızda buralarda kanallar kalıyor. Onları hava kanalına dönüştürdüm delikler açarak. Fan çalıştığında e, buradan T F C girişini verdiğimizde batarya takılıyken ya da takılı olmazken T F C'yi takar takmaz fan çalışacak ve e, dışarı doğru üfleme yapacak. Bu sayede şu hava kanallarından, işte şuradan kestiğim yerlerden bataryayı, kartı soğutmak için e, Hava akımı buradan girip fanın çekmesiyle bu tarafa doğru itmesiyle buradan çıkacak ki oda sıcaklığı on derece yirmi derece ise direkt buradan alıp bu altmış yetmiş derece olan kartı, normal şartlarda altmış yetmiş derecede çalışan kartı direkt buradan hop on beş dereceye on dereceye ortam sıcaklığı kaçsa benzer derecelere çekecek. Biz de ürünümüzü uzun sürelerce kullanacağız. Ee, hemen bunu ben az önce montajını yapmıştım. Önce montajını yapsam bir problem yaşar mıyım? Yaşamam. Kapağını takmalı mıyım? Hadi olmuşken düzgün olsun, takalım. Bana engel olursa daha sonrasında takacağım. Bunlar da sunta vidalarımız. Ee, bunları uydurdum şu an için. Gayet de kibar oldu bana kalırsa. Artık kibar mı dersiniz, yakışıklı mı dersiniz, minnoş mu dersiniz? Evet, kapağını taktık. Tekrardan kabloları yerine oturttuk. Bakalım T F C girişimiz de çıkmış mı? Çıkmamış. Süper. Ee, öncelikle hangisini takmıştık? Sanırım şunu. Bir tane sunta vidamızı takalım. Deliklerini ufaktan ben belli etmiştim. Görünüyor mu bilmiyorum. Deliği burada mı? Evet. Tamam. En azından bunu tutturduk şu an. Haricinde de ortamı germeden eski yerlerine takacağım. Umarım bir şey unutmuyorumdur. Yani dediğim gibi, az önce söylediğim gibi kelimeleri telaffuz etmekte zorlanıyorum. Saat az önce bakmıştım, beş dakika geçmiş üzerinden. Videoda bayağı oyalandık ama yapabileceğim bir şey yok. Durumu açıklamasam neyle uğraştığımı anlamazsınız bu sefer. Hemen bu da of, tam oturdu. Eski iz yaptığım deliklere oturdu. Buralara bakmayın nasıl vakum yapacak ve benzeri derseniz. Yani ben az önce testini yaptım. Az önce dediğim ee, yani gece yarısı bununla uğraşmıştım, deldim ettim. E, batarya, iki tane boş bataryam vardı. E, buraya taktım. Buralara hiçbir silikon ve benzeri sıkmadan da çalışır halde. E, bu tarafa doğru çalıştığında buradan hava akımı buradan girip buradan çıktığında yüzde yüz oldu şu ikisi de. E, sırayla ettim tabii mecburen, bir tanesi bozuk olduğu için. E, ikisini de yüzde yüz kıvama getirdiğinde yüzde yüz iken bu cihazı çıkardığımda yüzde sıfırdan yüzde yüze kadar da oldu. Çıkardığımda buz gibi, aynı burası kaç dereceyse bu da aynı dereceydi. E, serin bir şekilde şarj ettim. Çok memnun oldum yaptığım işlemden kendimce.
Onun için aklınızda bir şey kalmasın. Sonraki zamanlarda da kullanımımda muhtemelen araçta kullanacağım. Ee, atıyorum birkaç yaşına gelir ya da birkaç ay geçer. Ee, bu şey üzerinde gösterim olarak yayınlarım, fotoğraf paylaşırım ya da video hala harıl harıl çalışır haldeyken umarım. Ee, merak ederseniz abone olan arkadaşlar bildirimleri açıksa paylaştığımda direkt bildirim olarak alırlar. Şimdi bu ürünü taktım. Sağ sol yapmaması için fan çalışırken ayaklarının yüksekliğini ayarlıyorum. Ayakları da dediğim gibi <laughs> çok minnoş oldu. Attığım vidalar hem üstündeki e, pil haznesini hem fanı, yani çok <laughs> güzel kullanışlı bir şey oldu. Sunta vidası oldu. İlk defa bu kadar kullanılmıştır hatta bir sunta vidası. E, tabii ben işlemi bitirdikten sonra buraları e, sıcak silikonla, şunla, şu şekilde e, kenarlardan tıkayacağım. Dışarıdan fazla belli olmayacak şekilde tıkayayım ki e, buralardan hava akımı daha rahat bir şekilde geçsin. Fanımız da boşu boşuna bağırıp durmasın. E, şu an bir tık daha aslında bunlarla oyalamamam gerekir ama şöyle, evet şu an tam oturdu ama bunu sıkalım, bunu gevşetelim. Evet, şu an tık diye oturdu. Ee, kartımızın sol tarafı çalışır durumda demiştik. T F C girişimiz tam yerinde. Fanımızın bağlantısı burada. Hemen bir tane daha boş şeyimiz vardı. Bataryamız. T F C girişimiz de şurada, hemen getireyim ben size. Evet. Onu taktığımızda kısa devre yaptırmayalım. Şunlar karttan çıkanlar çünkü. Ee, gördüğünüz gibi sağ tarafta birçok elektronik kartı söktüm. Kısa devresi olduğu için lehimle ısıtıp e, düz bir hale getirip delikler deldim hava akımı için. Orada bir enerji yok. Sol tarafta yeşil yanıyor çünkü enerji altında şarj ettiği bir pil yok. Pilimizi şarj ettikten sonra e, yani şarj etme esnasında kırmızı, şarj ettikten sonra yine bu şekilde enerji çekmemesi adına yeşil hale gelecek. Şimdi ben bu kabloları biraz soyacağım. Kısa devre olmasın diye e, şeyi kapattım. Enerjiyi kestim. T F C girişini anam kamerayı da düşüreceğiz şimdi. Ee, birazcık soysam yeterli olacak. Size göstermek için yapacağım şu an. Bağlantısını yapacağım. Fanı çalışır hale getireceğim. Soğutmasını gösterebildiğim kadar göstereceğim. Artı olarak da artı olarak da şunları yapmayacağım yani açıkçası. Bunları bağlayacağım. Buraya sıkıştıracağım. Ben burayı sıcak silikonla kapatacağım. Yani en azından şu kısmını sadece hazneyi. Çünkü orada soğuması gereken bir pil yok. Kartın ısı yapacak tarafı sol taraf ve sol tarafa yeterince hava akımı içeriye girmesi için delik bıraktım. Buradan hava akımını sağlamayacağım. Bağlantı yapıp içeriği saklayıp üstünü e, sıcak silikonla dolduracağım. Bu tarafı kullanacağım aktif olarak. Soğutma da o yönlü olacak. Tabi bu kabloları hiç kısaltmıyorum. Direkt bağlantısını yapacağım. Fanın çalışır halde olduğunu size göstereyim. Tekrardan kısa devre yaptırmadan. Artısı eksisi hangisi bilmiyorum. Onu bakalım, test edelim.
E, şu an adaptörün girişinden kaç volt geliyorsa e, buraya onlar şu şunlara şu kablolara onlar gelecek şekilde e, lehimledim kabloları. Artı eksi uyuşmadı muhtemelen. Evet. <laughs> Kablomuz mu koptu, ne oldu? Ben mi temas ettiremiyorum? Evet. Sesini duyarsanız, yani tıkırtı yapmadan şöyle muhtemelen duyuyorsunuzdur. Fanımız çalışır halde şu şekilde dışarı doğru üflüyor. Yani aşağı doğru. Şurada şeylerin olduğu yere doğru. E, sunta vidalarımızın olduğu yere doğru. Ki buradan az önce bahsettiğim gibi hava akımını içeri doğru çeksin. Karta geçerken soğukluk hissettirsin. Bunu taktığımızda zaten muhtemelen e, kart çalışır halde olduğu için sol taraftaki hazne, evet, direkt kırmızıya düştü. Tekrar yeşile düşmesinin sebebi bu tam oturmadı. Bunu bu şekilde tam oturursak e, devreye giriyor, çalışıyor. Bunu sökükken hemen şunu göstereceğim size. E, buradan beş altı volta yakın bir voltaj geldiği için çok az bir kısmını e, fan çalacak. Yani nasıl diyeyim size, atıyorum iki saatte şarj oluyorsa iki saat üç dakikada falan, üç dakikasını falan çalacak. Ben tekrar deneyeyim, unuttum onu. Anlatırken. Evet, şu şekilde artısı buymuş. Eksisi diğeri fanın. D C motorlarda genelde e, artı eksi yön değiştirdiğinde e, motorun dönüşünü değişirken birçok fanda aksi oluyor. Ne oluyor? E, aksine girdiğinizde gereksiz fazla akım çekiyor ve yakabiliyor kendini. Artı eksi diğer motorların aksine doğru girmeniz gerekiyor. Yani tek yönde üfleme yaptıkları için muhtemel olarak. Şu an şeyi bağladım. E, adaptörümüz kısa devre olmasın diye gelen voltajımız bir tanesini kameramızda gidiyor maşallah. Ee, şöyle yapayım ha. Kısa devre olmasın diye artıyı şimdilik bu şekilde yapıyorum. Fanımız gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Şimdi fanın sesinden size e, güzel bir tecrübe <laughs> kazandıracağım. E, vay, neyse küfür etmeyelim. E, ne diyelim? Çok şaşırdım diyeceksiniz. Böyle kaliteli saniyeler olabiliyor videonun içinde. E, şu an fanın sesini duyuyorsunuz umarım. Boşu boşuna bu işlemle uğraşmak istemiyorum. Bunu taktığımda Fan direkt, nasıl diyeyim size, yani e, zaten baygın bir arabayı ikiden üçe atmış gibi yokuşta. E, araç kullanmayan arkadaşlar için de söyleyeyim. E, atıyorum şu an beş voltla çalışıyorsa fan, bunu taktığımda voltajın bir kısmını bu çaldığı için e, dört nokta altmış voltla falan çalışıyordur. Hemen testini de yapacağım. Buradaki ekranı görüyorsunuz. Bakayım kameradan. Bir tık görünüyor. Onun için bunu takacağım. Sesi duydunuz. Hatta duymadan önce öncelikle bir ölçelim. sıfır nokta yetmiş altı göründüğüne bakmayın. Artı ve eksiği düzgün temas ettirdiğim sürece, ki bunu kapatmıştım. Bu kötü oldu. E, zamanımızdan çalacak. Hemen açalım. Sizi de oyalamayayım. E, kolay bir şekilde kısa yaptırmadan açtık. Artımız buydu. Umuyoruz. Şu an bakalım artımız, evet. Bakayım kamerada görünüyor mu? Kaç volt oldu? dört nokta doksan beş. Tam dört nokta doksan beş görünüyor olabilir sizde ama doksan dokuz. E, dört nokta doksan dokuz voltla şu an şey yapıyor. Yani beş volt, neredeyse beş volt diyebiliriz. E, fanımız çalışıyor. Ya bir tek devrede fan var. Şimdi bataryayı e, taktığımızda yük birçok voltajını bu çalacaktır amper olarak. Taktığımızda beklediğimden az çaldı. Demek ki adaptörümüz kaliteli bir adaptör. Hani amperden düşmüyor, güzel hızlı şarj adaptörü. S-, e, dört volt, dört nokta altmış bir voltla şarj ediyor şu an. Fanın sesinden az önce anladığınız gibi onun çaldığını anlayabilirsiniz. He, sen şimdi, e, bunu taktın ama fan yavaşladı, soğutma sistemine ilgili sıkıntı olmaz mı derseniz, ben şöyleyken bile çok rahat bir şekilde serin serin üflüyor fan elime. E, bu da dediğim gibi şu an haznesinin geniş olmasından kaynaklı olabilir ama, e, bu delikleri falan nasıl deldiğimi de gösterin derseniz örnek olarak, bu saatte çok ses yapmak istemiyorum ama hemen kolay bir delik. Bataryayı delmeden hop, tamam. Delik daha bu şekilde deldim. Güzel yeni bir uçla. Ee, ki güzel güzel soğutmasını yapsın. Bunu çıkardık. Haricinde size burada belirtmem gereken bir nokta. Bu arkadaşları, e, güzel bir şekilde yalıtıp şey yapacağımı söyledim. E, bağlantısını yapıp içeriye tıpıp şunla, e, üstünü kapatacağımı söyledim. O akımlarının geçeceği yerler belli. Ekstradan vidalarla tuttuğu için şuralarda ufak ufak açıklıklar kaldı. Görebiliyorsanız. Bunlar benim, e, avantajım olacak. Yani bunu sıfıra sıfır yapabilirim ama daha kötü olur benim için. Buralardan kapak kapalıyken bile ufak ufak hava alırsa bu hava akımları ile birlikte çok daha rahat bir, e, serin hava alır içeri. Serin hava alması da kartın, e, aleyhine değil, lehine olur. E, haricinde Hatta video bakayım kaç dakika olmuş. yirmi dakika epeyce olmuş. Haricinde göstermeyeyim, yapacağım işlem az önce tekrarladığım gibi. Ee, bunları bantlayıp güzel bir şekilde içeri itip silikonla e, üstlerini kapatıp bataryamı güvenli bir şekilde şarj etmek. Artı olarak şu şekilde kapanacak, kablolar sıkıştırıyor ama sıkıştırmadan kapatabilirsem. Cihazın hiçbir sıkıntısı yok. Bu şekilde pıt diye kapanıyor. Ee, haricinde dediğim gibi şuralardan e, bu şekilde vakum yaparken kenarlardan hava almasını önlemek için e, ince ince kenarları e, silikonlayacağım. Haricinde hiçbir işlem kalmıyor. Direkt bunu bu şekilde koyduğunuzda aracın herhangi bir bölmesine, e, benim araçta birçok raf olduğu için temper olduğundan kaynaklı e, kolay kolay birçok yere koyabilirim. T F C girişimi takar takmaz diğer soğutma cihazını yaptığım cihazla. Bunu da umarım uzun sürelerce kullanırım. Dediğim gibi sonraki zamanlarda e, uzun kullanımlardan sonra e, bir ay olur, iki ay olur, birkaç yaşına geldikten sonra fotoğraf paylaşırım YouTube'da. E, birkaç özellik gelmiş sanırım, ben bayağıdır ilgilenmiyorum ama e, o şekilde görüntülersiniz, meraklarınızı giderirsiniz. Ama yüzde doksan dokuz emin olun ki en kötü ihtimalle iki ve iki buçuk yıl e, kullanımı olacaktır. Yani sallamasyon diyorum minimal olarak. Belki de daha fazla kullanacağız. E, bataryalarımızı kurtardık şans eseri. E, <laughs> yan sanayi bir ürün alarak. En azından dediğim gibi şanslı tarafımız bir tarafının yanıp bir tarafının yanmamasıydı. E, bir tarafını kullanılır hale getirdik ve çok daha uzun ömürlü kullanılır hale getirdik. Tamam, az önce tekrarladığım gibi tekrar söylüyorum ama e, kibar bir şey oldu. <laughs> Şöyle e, yarı elektronik, mekanik değişik bir şey oldu. E, kendinize çok çok iyi bakın. Zaten diğer benim klima montajının randevusuna bir saat, bir buçuk saat kalmış. Ben de yemek yerim. Bugün artık uyumadan o işlemleri hallederim. Gün içerisinde ufak tefek boşluklarım olursa uyumaya çalışırım. Kendinize çok çok iyi bakın tekrardan. E, hayırlı geceler demeyeyim, hayırlı sabahlar. E, görüşmek üzere.